Tekkeköy Belediyesi ve Türk Kızılayı İlçe Temsilciliği İşbirliği'nde minikler tepeden tırnağa giydirildi. Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar, soğukların yaklaştığı bu günlerde evlatlarımız üşümesin, onları sıcak tutacak kıyafetlere kavuşsun istedik diyerek Türk Kızılayı İlçe Temsilciliği İşbirliği'nde çocuklara kışlık mont, ayakkabı, kıyafet desteği verildiğini söyledi. İhtiyaç sahiplerine kucak açtıklarını kaydeden Başkan Togar, ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza kucak açmayı dert edindik. Soğukların yaklaştığı bu günlerde çocuklarımız üşümesin, onları sıcacık tutacak kıyafetlere kavuşsun istedik. Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğümüze bağlı Hayır Çarşımız ve Türk Kızılayı Tekkeköy İlçe Temsilciliğimiz bugün böyle güzel bir işe imza attı. Birbirimizle uyum içerisinde eksiklerimizi tamamlayarak yine bir hayra vesile olmanın mutluluğu içerisindeyiz dedi. Togar, Tekkeköy Kaymakamı Doktor Polat Kara ve İlçe Milli Eğitim Müdürü Mustafa Uzunlar ile birlikte çocuklara kışlık mont, ayakkabı, kıyafet desteği verildiklerini belirterek onların mutluluklarına ortak olduk. Bu mutluluğa vesile olan hayırseverlerimize teşekkürü borç biliriz. Kışlık kıyafet yardımlarımızı ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ulaştırmayı sürdüreceğiz ifadelerine yer verdi.